yirmi Nisan bin dokuz yüz yetmiş dört günü Almanya'nın Frankfurt kentinde doğdu Sinan Şamil Sam. Kars asıllı sporcu ortaokulu okumak için gittiği Ankara'da başladı boksa. Aslında doğuştan hepatit B hastalığı vardı ve fazla efor sarf etmesi onu zaman geçtikçe tüketiyordu. Bunu bile bile giydi eldivenlerini Sinan. Onun hayali çok sevdiği ay yıldızlı bayrağı göklere taşımaktı, başardı da. dokuz kez Türkiye şampiyonu oldu. Artık Türk boksunda yüksek sesle konuşulmaya başlanır olmuştu dönemin antrenörleri tarafından. Şaşırtmadı onları. bin dokuz yüz doksan iki yılında Dünya Gençler Şampiyonu oldu. doksan üçte Avrupa Şampiyonluğu kazandı. bin dokuz yüz doksan dokuz Büyükler Ağır Siklet Dünya Amatör Şampiyonu oldu. Ve artık adı tüm Türkiye'de bilinir olmuş, dünya çapında boksu takip edenlerin de yeteneği ve sağlam çenesiyle dikkatini çekmiştir. on beş Nisan iki bin tarihinde profesyonel boksa adım atmış ama dünya şampiyonu olurken rahat yendiği İngiliz boksörün olimpiyat şampiyonu olması onda buruk bir üzüntü bırakmış. Profesyonel boksa keşke olimpiyattan sonra geçseydim diye düşünmüştür. Profesyonel boks kariyerinde ise başarılarıyla bizi yanıltmamıştır Sinan Şamil Sam. O dönemde meşhur olan Rus ekolünü stiline benimsemiş, bu stil kısaca kaç, iyi savunma yap, puan alıcı yumruklar at şeklinde bir dinamiğe sahipti. Açıkçası Sinan'ın fizik yapısı ve defansif bir boksör olması da bu stille özdeşleşiyordu. Boksu güncel takip eden biri olarak Sinan'ın çenesinden çok az sağlam çene gördüm. Abartıyor diyebilirsiniz belki ama Evander Holyfield'a benzetirim çene sağlamlığını açısından onu. Bu boksörlerde çene sağlamlığı her zaman doğuştan gelen bir özellik olmuştur. otuz beş profesyonel maçta otuz bir galibiyet, dört yenilgi alan Sinan beni doğrular nitelikte profesyonel kariyeri boyunca hiç yere düşmemiştir. Boğazın Boğası lakabıyla anılıyordu ağır siklette. on beş maç üst üste kazandıktan sonra Polonyalı Saleta'yı yenerek on altıncı maçında Avrupa şampiyonu oldu. Türkiye profesyonel boksta buna alışık değildi ve Boğazın Boğası göklere çıkarıldı. Sinan artık Türkiye için bir boks markasıydı.
Durmaya niyeti yoktu Sinan'ın. Danny Williams ile ilk ünvan koruma maçına çıktığında favori değildi ama sağlam yumruklarına Danny dayanamadı ve Sinan ünvanını korudu. Bu maçla ilgili görüntüler ekranlarınıza gelirken bu maçtan sonra o dönemde çok fazla tirajı yüksek olmayan ama dünyada çok yakından tanınan Mike Tyson'ın Sinan'a maç teklif ettiği ancak Tyson'ın alt sıralarda olması nedeniyle Sinan'ın bu teklifi reddettiği dedikoduları ortaya çıktığında büyük bir gurur yaşamıştım. Düşünsenize, o büyük Mike Tyson Sinan'la bir Türk ağır sikletle maç yapmak istiyordu. Sinan bir maç daha kazandıktan sonra on dokuzuncu maçında Juan Carlos Gomez'e kaybetti. Ardından yirminci maçında Luan Krasniqi'ye ünvanını kaybetti. Boksu takip edenler bilir. Üst üste iki mağlubiyet bir boksör için kariyerinin bir daha toparlanmamak üzere düştüğü nokta olur çoğu zaman. Ama bu koca yürekli adam pes etmedi. Dört maç kazandı ve beşinci maçında Denis Baktov'a karşı galibiyet alarak dünya kıtalar arası şampiyonu oldu. Bu tür boks ağır siklet tarihinde, siklet tarihinde bir ilk olarak hafızalara kazındı. Daha sonra ünvanını bir maç koruduktan hemen sonra dönemin ünlü boksörlerinden Ukraynalı Oleg Maskaev'e kaybetti boğazın boğası. Yorulmuştu artık. Sayısız ameliyatlar geçirmiş, boks onu yıpratmıştı. Devam etti her şeye rağmen. Türkiye'de bir maç yapmak hayaliydi ve Oliver McCall ile bu gerçekleşti. İkinci roundda yediği ters yumruk sol gözünün altının açılmasına neden oldu Sinan'ın. Gözü artık hiç görmüyordu. Bırakmazsa kör olabileceğini söyledi doktorlar. Bizi sevenleri mahcup etmeyelim dedi ve tam on round daha, yani maçın sonuna kadar dayandı. Sırf onu izlemeye gelenler onu daha çok izleyebilsin diye gözünün kör olma riski uğruna. Kaybetti Sinan puanla. Tam yirmi sekiz dikiş atıldı gözünün altına. Boks böyle bir spordur işte. İkinci roundda o darbeyi almasa kazanacaktı Sinan. Bundan bir Türkiye emin olmuştu. Sonrasında Türkiye'de iki maç daha kazandı Sinan. Onlardan sonuncusu dört Temmuz iki bin sekiz Paulo Vidoz galibiyetiydi.
Bu son maçı oldu. Kazanarak veda etti Boğazın Boğası. Devam etmek isterdi ama sağlığı buna izin vermedi. Karaciğer yetmezliği nedeniyle iki bin on yılında bir ay hastanede yattı. Onun artık tek isteği sessiz, sakin şehir hayatından uzak bir yaşamdı. Çok fazla olmadı. Ringte hiç düşmeyen adam hayatta erken düşmüştü. otuz Ekim iki bin on beş tarihinde hayata gözlerini yumdu. Arkasında bir sürü gurur ve anıyla. Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Teşekkür ediyorum.